Muhteremler, bugün size hiçbir vaazda dinlemediğiniz ve aklınıza gelmediği bir şeyden bahsedeceğim. Toprağın bir sözü vardır. Toprak, toprak. Toprak der ki, ağlama ey insanoğlu. Allah seni benden yarattı. Yine bana vereceğini vaat etti. Borç vermekle ödenir. O halde bir borcumuz var toprağa. Hazreti Amine'nin altı yaşındaki Resul'ün yüzüne bakarken, ruhlarını teslim ederken bir de onun sözü vardır. Her yeni eskiyecek, her varlık nihayet bulup sönecektir. İşte ben de ölüyorum. Fakat ismim ebediyen baki kalacak. Çünkü pak ve tahir bir evlat dünyaya getirdim. Bu evladı dünyaya getirmekle pek büyük bir hayır işledim diyor Hazreti Amine. Ve vücudu mübarekleri toprağa terk ediliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin cesedi mübarekleri de bugün toprakta. İşte toprağın istediği vücudumuzun geri verilmesinde gömüldüğümüz yer vardır ya, buraya kimi kabir der, kimi kabristan, kimi mezar der, kimi mezaristan, kimi mezarlık der, kimisi maşatlık, kimisi asri mezarlık. Bunlar nedir? Bunların arasında büyük farklar vardır muhakkak. Bir kelimenin muhtelif, bir şeyin muhtelif isimleri olursa, onun muhakkak o kelimelerin başka başka anlama manaları olduğu için o isimler verilmiştir. Merkep dersin, eşeğin ismi. Eşek dersin, merkebin ismi. Arada fark var. Mezar, kabir. Burada yatıyor, burada metfundur.
Mezar başka, kabir başka. Mezaristan başka, kabristan başkadır. Mezar, ruh çıktıktan sonra, yani insan öldükten sonra gömülen toprağın bulunduğu yere verilen isimdir. Yani burada yatıyor. Falancının öldükten sonra cesedi buradaki toprağa gömüldü demektir. Kabir, ahireti bilene veyahut bilenlerin zümresinden olanların bazı ilahi emirlerle hazırlanıp namazı kılınan falancının bu toprakta kabladığı ve kendisine sual sorulduğu yerdir demek kabir. Burada metfündür demek. Burada yatıyor demek değildir. Zaten yatıyor orada, yatacak ulan. Hazırlanıp, namazı kılınıp buraya gölen falancıdır demek. Burada metfundur demek. Mezar hiçbir inanış, düşünceden defin hazırlıkları olmamış, namazı kılınmamış, cesetlerin gömüldüğü yerdir. Kabir, namazı kılınmış, Allah ve Resul'e iman etmiş kimselerin yeridir. Fakat bu kelimeleri biz aynı manada kullanıyoruz. Asıllar, asılları anlattığımızdır. Tekfin yapılmadan gömülen kabirlerde yatanları da vardır ha. Onların ruhları Azrail tarafından değil, yedi ilahiyle kabzolunmuş büyük birinci derecedeki şehitlerdir. Mezar, cesedin gömüldüğü bir çukurun bulunduğu yerdir. Dikkat edin. Kabir, mezarda cesede manevi bazı hususiyetlere tabi kimselerin gömüldüğü yerin, mevkiin ismidir. Efendim şu şöyledir, bu böyledir diye sual sorma. Ben İslamlara ahiret yolunun ilk basamağını tarifi yapıyorum. Tarife itiraz yapılmaz, o kadar. Acaba hoca müşkül halde kalır da cevap veremezdir diye düşünme. Şart mı koşuyor acaba hoca diyeceksin. Bilmeden bu kadar laf söylenmez, bak ne kadar diyeceksin. Bilmeden bu kadar laf söylenmez, bak ne kadar laf söyleyeceğim kabir için. Benim sizinle işim uyarmadır. İşte o kadar. Öyle mezarlıklarda kabirler vardır ki cesedini hürmeten toprak yemez. Bazı kabirler vardır ki onlara da nur iner. Bu ışık, yani nur, bu ışık ziya değildir. Nur bambaşka bir şeydir. Sırası gelince ondan da izin olduğu ve bildiğimiz kadar laf ederiz. Ruhlar demiyorum. Dikkat buyurulsun. Gömülen öyle cesetler vardır ki, ruh demiyorum.
Gömülen öyle cesetler vardır ki, kedinin toprağa eşeleyip ve tekrar üstünü toprakla örttüğü gibi gömülmüşlerdir bunlar. Kabir, ölünün gömüldüğü ve kendi yeridir. Mezar, ölüyü ziyarete gelenlerin ziyaret mahallidir. Mezar başıdır. Toprak altı kabirdir. Mezarlık, canlıların ölüyü ziyaret için geldikleri cesetlerin gömüldüğü mahaldir, yerüstüdür. Kabir, ölülerin yeraltı meskenleridir. <coughs> Biri canlıların, diğeri ölülerin demek. Ya ehlel mezar değil, ya ehlel kubur denilir bilirkin selam alınırken. Kabirlerinde yatan ey ölüler demektir. Hadiste mezarları değil, kabirleri ziyaret ediniz. Bu akıbetiniz hakkında size ibret vericidir. Yani onların ruhlarını ziyaret ediniz. Mağfiret niyazları yapınız. Bu mevsul bir hadis de vardır. İzâ tahayyertum fil umur festa'inû min ehlel kubur. Çok müşkil vaziyette kaldığınız zaman kabirlerden yardım isteyiniz. Yani onlar hayattayken nasıl iyile işler yapmışlarsa, müşkül hallerinde nasıl hareket etmişlerse onlardan o işleri yaparak yardımda bulununuz. Bulununuz, kendinize bir hisse çekiniz demektir. Bu mezarlıklar, mezarlıklara bez vesaire bağlayınız demek değildir. Akıbetiniz budur, bundan kendinize yardım hissesi çıkarıp tedbirli, ihtiyatlı olunuz demektir. Altında nefes alıp verdiğimiz bu gök kubbede sadalardan başka şeylerin de kalabileceğini ve insanın ancak onlar sayesinde başı dik, alnı açık durabileceğini görmek ve bilmek lazımdır. Yavuz Mısır seferinden dönerken İbn Kemal'in atının ayağından Yavuz'a çamur sıçramış. İbn Kemal müteessir olup korkar. Fakat Yavuz, senin atının ayağından sıçrayan çamur leke değil bir şereftir demiş. O insanın aslı çamurdur demişlerdir yani. Onu demek istemiş. O çamurlu hırkayı sandukamın üzerine koyasız buyurmuştur. Hala o hır, o Yavuz'un sandukasının üzerine. Ulemaya Kocasına verdiği kıymetin ifadesini gösterirken çamur, çamuru olan toprağa da sessiz sözsüz hürmetini ifade etmiştir Yavuz. Halbuki bugün İbn Kemal gibi binlerce büyük veli kabrini kaybetmiştir. Bir mezarlıktan başka bir şeydir. Mezarlık topraktan gelen insanların tekrar toprağa intikal ettiği muayyen bir yere verilen isimdir dedik. O yerde falancının yeri de mezardır, mahalli. İnsanların hem cinslerinin dünyadan gidişi, onlara karşı gösterdiği sevginin ve kayıptan dolayı üzüntülerini az çok hafifleten ve ara sıra ziyaret edilen bir mevkidir. Diğer cepheden insan akıbetinin son merhalesidir. Ve her şeyin fani olduğunu sessiz sözsüz manevi bir asaletle hatırlatan yerdir. İnsanın manevi tarafından tahlil edilerek mezarlık tarif edilecek olursa, var gibi görünen aslında yok olan bu dünyadan yok gibi görünen asil var olan cihana gidiş kapısının bulunduğu yer, var olan cihana gidiş kapısının bulunduğu yerdir. Yahut mezarlık insan akıbetinin ne olacağını anlatan en beli bir sembol mahallidir. Halik'in kadiri mutlak ve bakiliğin sonsuzluk lügatında görünür tarifidir. İnnallah, inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah kelamının sessiz, sözsüz tefsiridir mezar. Allah'tan geldiniz, Allah'a döneceksiniz ayetinin kat'i olarak gözle görülür, ispat ve delilidir mezar. Mezarlıktaki bir kabrin yerini göstermek için dikilen taş da şu yazıyordu. Vaktiyle ben de sizin gibiydim, bir gün siz de benim gibi olacaksınız. Cenab-ı Resul'e inen son ayetin heybetine bakınız. Ey Habibim, herkes ölecek, sen de öleceksin. Mezarlıklar insanların kaybettiklerine üzülerek ağlanacak yerler değildir. Haklarında niyaz ve mağfiret dilekleri yapılacak yerlerdir. Mezarlıklara yani kabirlere, kabirlerin bulunduğu yerlere sessizce ve ilahi bir edep tazimle girip ziyaret etmek gerekir. Ve huvel bâkî esrarının önünde secdenin kıymetini ve bu secdenin de sen yapamazsan muhakkak boynunun eğileceğini gösterildiği yerdir. Kim gitmemiş o Gitmeyecek o diyara. Büyük İskender bugün bir harabede yatıyor. Nerede anan, nerede baban, nerede sevdiklerin? Bu kafilenin sonu kesilmemiş. Gittiler, gidiyorlar, gidecekler. Takdirin çizdiği zamana kadar bu devam edecek. Ahiret alemine, sorguya, can ve gönülden hurdasız inanıyorsanız sizinle biraz daha konuşacağım. Ama ben vırıl mırılım dese zaten söyleyeceğim onun aklına gitmez. Bu kadar milletin içinde ahiret alemine, sorguya canı gönülden hurdasız inanmayan olur mu hiç? Ben söyleyemem zaten. Kabir, inananlara söylüyorum. Kabir, ilk sorgunun yapıldığı mezarlıkta bulunan yer altındaki bir çukurdur. Toprağın borcunu aldığı yerdir. İnsanın ahirette karşılayacağı azap ve rahmetin belli olacağı toprağın içidir. Kabir, dünya yüzüne azami iki metre derinlikte gibi görünür. Ama mesafesini ışık gibi bile ölçmek mümkün değildir. İnsanlar camiye abdest alarak girerler. Allah orada değildir. Mezarlıklara gideriz. Ölüler orada değildir. Kabrin bulunduğu yere mezar denir. Ölülere tazim er geç insanın gideceği ülkeye karşı tazim ve hürmetidir. Beşer tarihi ölülerine hürmet maksadıyla büyük abideler, muazzam eserler bırakmıştır. Ölülerine tazim eden milletler daima yükselmişlerdir. Ve içlerinden büyük insan yetiştirmiştirler. Ölülerine tazim ve hürmet etmeyen milletler perişan olmuşturlar. Görünmeyen bir diyara hürmetsizliğin görünür bir perişanlık ortaya getirmesi çok büyük ibret verici bir hakikatin bağırışıdır. Bunu anlamak gerek. Öyle mezarlar gördüm ki gül kokuyor. Öyle mezarlar gördüm ki dikenle dolu. Öyle mezarlar gördüm ki hayvan sürüleri otluyor. Öyle mezarlar gördüm ki yer ile bir olmuş. Öyle milletler gördüm ki fazilet, doğruluk, iyilik diyarı. Öyle milletler gördüm ki rezalet, pis kokularla dolu. Öyle milletler biliyoruz ki can çekişiyor. Öyle milletleri söylüyorlar ki hak ile yeksan olmuşlardır. Öyle milletler görüyoruz ki mahvolacaklardır. Öyle ağızlar vardır ki sarımsak ile içki arasında bütün pis kokular içindedir. Öyle ağızlar vardır ki gül reyhan kokar. Öyle dudaklar gördüm ki küfrle doluyor. Öyle dudaklar gördüm ki hikmet güzel sözlerle doğruluk dökülüyor. Öyle mideler biliyorum ki içki haram ile dop dolu. Öyle mideler biliyorum ki haram sokmamak için aç yatıyor. Öyle vücutlar gördüm ki elbisesiyle cilt arasında pireler, bitler, kurtlar dolaşıyor, ter kokuyor. Öyle vücutlar gördüm ki gül bahçesi gibi kokuyor. Sureti güzel olanın içi her zaman güzel değildir. İçi güzel olanın yüzünde daima nur tecelli eder. Sen içini süsle, sendeki gizli kokular dışarı vurur. Ben öyle bir kabir biliyorum ki cennetten bir parça. Hepiniz de biliyorsunuz. Hazreti Nakşibend ölüm döşeğindeyken kendisine sormuşlar. Size ne okuyalım? Bize bir Fatiha çoktur buyurmuş. Nereye defnedelim demişler. Beni en azaba müstahak canilerin, münafıkların yanına gömün. Çünkü onlar Allah'ın rahmetine çok muhtaçtırlar. Bu bol rahmetten ben de müstefid olurum buyurmuşturlar. Rahmetten ben de müstefid olurum buyurmuşturlar. Azizler, bir gün bu toz dumanlı dünya hengamesinin sonu muhakkak gelecek. Kimin atlı, kimin yayan olduğu belli olacaktır. Mezarlıklar dağının arkasında saklı bir saadet güneşinin mevcudiyetine inanan ne mutlu insandır. Gençliğinde Allah ile irtibatını kesmeyen, ihtiyarlığında da Allah ondan irtibatını kesmez. Bu hal, sıhhatte kalmanın, dinç ve faziletli olmanın en büyük sırrıdır. Bu sırra kavuşanda keramet hissi zuhur eder. Fakat yapmaya göstermeye utanır. Ruhu temiz, faziletli, gül gibi kokan insanlarla konuşunuz aziz cemaat. Allah cümlemizi doğru yoldan ayırmasın.
Amin.
Ya ilahi, rızkımızı helal yoldan nasibi müyesser eyle.
Amin.
Kanaat hasretlerimizi kuvvetler.
Amin.
Bize kuvvet ver.
Amin.
Bize cehennem azabından muhafaza et.
Amin.
Bize kabirde sual meleklerinde iltifat nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
El Fatiha.
Eyvallah.